Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kafes sisteminden kurtardığımız tavukları salmada şimdi kendi kümeslerimize koyacağız. Telde büyüdüler, yani plastik ızgarada. Hem de güzel bir deneme yapacağız. Etliklerimiz var. Şimdi kutumuz burada. Kutuyu şöyle çevireyim. Yerini hazırlamıştım. Kutuyu şöyle bir çevirelim. Hem saymış olacağız. Bunlar bayağı büyüdüler artık. Evet, maşallah kocaman oldular. Şöyle bir kapak fotoğrafımız da olsun. Güzel çıkıyoruz mu? Şöyle buradan kapak fotoğrafı alalım. Bakın kocaman oldular. Kursaklar dolu maşallah. Şimdi bunları dükkanda büyütmüştük. Sonra artık kaç tane var saymadım. Bir sayacağız. 1, hem saymış olalım. 2, beyaz etlik deneyimimiz daha önce olmadı kümeste. 3, 4, bir tane küçük kalan var. 5, 6, 7, 8, 9, hop gitme gel. Şöyle 10. Aslında çok daha büyükleri vardı da. 12. Yani şu boydalardı. 14. Ne oldu diyeceksiniz. 16, 18, 20 ve şöyle 21. Kutumuz bitti. Şimdi 21 tane etlik. Şarjımız azalmış. Şöyle bir göstereyim yakından. Şimdi arkadaşlar bunları küçüklükten itibaren satıştaydılar. Büyüttük. Yani satılan satıldı. Satılmayan son bir 40 tane vardı. İşte 40 mıydı? 40 civarında kalmıştı. Kafeslere almıştık artık. Bizim demir kafeslere. Ana kucağından çıkmışlardı. Daha sonra işte İlhan abinin bir abla geldi. 20 tane mi? Yok, kaç tane aldı? 10 tane aldı. Bugün birisi 6 tane aldı. Dedim ki artık yani satış, eve götüreceğiz niyetine girdiğimiz hayvan satılıyor. Bakın böyle kocaman oldular. Bakın sevinçten şu an uçuşuyorlar. Çok da güzeller. Yani bunları kendimize büyüteceğiz. Hem tabii biz de yani et ihtiyacımızı gidermiş olacağız sonuçta. Bunları kesip büyüyünce yiyeceğiz. Hem de kesim videoları falan da gelir. Şimdi şu yemi, anne şöyle bir alsana kamerayı. Şu yemimizi getirdim dükkandan. Bunları çuvalla almak lazım. İdareten bir 10 kilo yem tarttım. Etlik civciv yemi.
Şimdi şu yemliğe koyalım bir yeme iştahlı ve hızını bir görelim hayvanların. Şu an normalde kursaklar dolu. Karınları tok. İyi, 10 kilo yem bunlara. Yani günlük ne kadar veriyordum? 2 kilo yem gidiyor ortalama. Tabii akşam bir daha verirsek bir daha yiyorlardı. Ama günlük 2 kilo ortalamayla bayağı bir büyüdüler. Şimdi bir sallamam lazım. Toz olduğu için. Şöyle dolduralım. Bu arada demin cüce tavşanlardan biri kaçmış dün. Kümesin içinde fink atıyordu. Onu da yakaladık. Kümesin içine geri koyduk. Şimdi anne ben kamerayı da alayım. Yemimizi doldurduk. Şimdi evet, gördüğünüz gibi civciv toz yemi bildiğimiz ama etlik, yani etlik olanı, protein oranları daha yüksek olanı. Civcivlerimiz biraz daha hızlı büyüsünler diye. Yemliği de kırdım galiba, bir çıtırtı sesi geldi. Haydi bakalım gelin. Şöyle tam ortaya koyacağım. Tabii siz böyle yemlikten alışık değilsiniz. Evet, başladım. Karınları aç değil demek ki. Normalde bunlar direkt saldırıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir düşüncem var. Kısa başladılar hemen saldırmaya. Korktular tabii, yoldan geldiler. Kutu da bir tık küçük gelmiş. Biraz terleme yapmış. Şimdi şöyle bir video serisi yapmayı düşünüyorum. Hani etlikler gerçekten 45-50 günde kesime geliyor mu diye. Şimdi şöyle diyeyim. Bu hayvanlar şu an yani 1,5 ayı geçmişlerdir. Yani 40-45 günlüklerdir. Şu an canlı ağırlıkları 700-750 gram gibi diyebilirim. Bir tanesini tartmıştım, 500 gram gelmişti ama 10 gün önce neredeyse. Yani bizim sistemde o kadar hızlı büyümüyor. Ama şu an hani bunları 40 günlük gibi sayarsak 10 günde işte burada ne kadar büyüyecekler. Tabii bizim kümeste, yani dükkanda kafestelerdi. Hareket alanları çok fazla yoktu. Şimdi buradaki gelişim biraz daha hızlı olacaktır. Yani bunları şöyle gün gün birer dakikalık videolar şeklinde çekip 10 gün, yani 10 dakikayı tamamladığımızda hem de gün gün yemin de olayını göreceğiz. Bakın 10 kilo yem doldurduk yemliğimize. Günde ne kadar yem gidiyor ortalama olarak? 21 tane beyaz etli civcivimiz. Tabii küçük değiller. Dediğim gibi kendini kurtarmış durumdalar. Telleri falan her yeri kontrol ettik. Çok şükür burada bir sıkıntı yok. Yani bir kedi faciası falan olmaz. Allah'ın izniyle tabii ki. Durumlar böyle.
Oburlar. Baksana kursak ağzına kadar dolu. Daha ne yiyecek? Ama şöyle diyeyim arkadaşlar, yem tüketimi ve dışkılama olayı çok fazla. Yem su tüketimi tabii fazla olunca doğal olarak hayvanlar o kadar o oranda da dışkılama yapıyor. Yani bu sistemde şimdi talaşta çok kısa sürede, yani 3-4 günde muhtemelen burayı komple çamura çevirecekler. Etliklerde de çiftliklerin uyguladığı sistemi uygulayacağız. Yani üste devamlı takviye yapacağız. Bu altlığı komple kaldırıp yeni talaş sermeyeceğiz. Bunun üzerine direkt hani ıslanmaya, nemlenmeye başlayınca yeni talaşlarımızdan sereceğiz. Onun için de şöyle çıkan talaşlar vardı. Şurada mı? Şöyle yarı tozlu, yarı eski böyle. Şimdi etliklerde bunu kullanırız. Normal süs tavuklarının altına koymuyoruz ama etliklerde çok hızlı bir kirlenme süreci olacağı için koyabiliriz. Bu da böyle beyaz etlik videomuz olsun. Yani benim eski kanalımda Ross 300 Sasoların vardı ama kanalımız çalındığı için maalesef o videolarımız gitti. Yani kanalda ne olduysa giremiyoruz. Sonradan ismi falan değişmiş. Öyle gittik maalesef. İşte burada da bu sefer Ross 308 beyaz etliklerin gelişimlerini inşallah göreceğiz. Çok güzel canlı hayvanlar. Herhangi bir sağlık sıkıntıları yok. Tabii şimdi şöyle bir durum var. Etliklerin havalandırmasının çok iyi olması lazım arkadaşlar. Bunu Sasolarda da ne oldu? Bunu Sasolarda da deneyimlemiştik. Yani çok hemen böyle bir solunum yolu hastalığına yakalanma eğilimindeler. Beyaz etliklerde de aynı şekilde. Hani sizler de besliyorsanız çok hızlı şekilde solunum yolu hastalığına yakalanabiliyorlar. Yani hayvanların geniyle oynana oynana hızlı büyüsün diye. Bu dayanıklılık kısmı bayağı bir aşağı gelmiş durumda. O yüzden havalandırmaya, ısıya çok dikkat edin. Eğer etlik büyütecekseniz. Bakalım biz de bugüne kadar getirdik. Tabii kayıplarımız da oluyor. Dükkanda şimdi satılanla kayıplar karışıyor. İşte 10 tane satıyoruz, 5 tane ölüyor. Tam bir takibini yapamıyoruz şu an için. Tabii onun da <laughs> yeni gelişmeleri var. Nasip olursa yakın zamanda onları da sizlerle paylaşacağız. Sizlerle videolarını göstereceğiz. Hem yerde fare yürüyor.
Şeyin içine girdi, ah gösteremedim. Tavşanların oraya girdim. Demin duman bir geldim. Hemen gitti sonra. Durumlar böyle arkadaşlar. Bugün size yeni gelen tavuklarımızı gösterdik. Bakın hemen yani yaklaşık 10-15 dakika kaldılar yolda ama dışkılama olayı dediğim gibi çok fazla. Şimdi 21 tane. Çok korkmayın korkmayın, tamam. Burası 2'ye 2 gibi bir alan. Yani burada bu 21 taneyi yetişkin hale gelene kadar tutabiliriz. Tabi bunları çok hızlı hani hemen keselim derdinde değiliz. Hatta bunlardan damızlıkta ayırma niyetim var büyütebilirsek. Yani iki tavuk bir horoz bile olsa etliklerden ayırmak istiyorum. Ve de çok güzel yumurtluyor. Beni eskiden beri takip edenler bir hani sapanca deneyimimiz olmuştu. <laughs> Kötü sonuçlansa da orada beyaz etlikler vardı, Ross 308'ler. Horozları hareket edemese de tavukları çok güzel yumurta yapıyordu. Bakalım buradan da büyütüp belki kendimize anaçlarında yapabiliriz. Şimdilik videomuzu sonlandıralım. Dediğim gibi her gün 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 sizlere çekmeye çalışacağım. Hatta bu açı gayet de güzelmiş. Bu açıdan her gün böyle bir dakika bir dakika çekip en son 10 gün sonra 15 gün sonra birleştirip sizlere de gelişimi göstermeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.